Ya burada sıkacağız diye yoruluyorduk.
Çok büyük zahmetti yani.
Bu üzüm çiğneme işi e, çok zor bir iş. Dizlerine ağrı geliyor, bellerine ağrı geliyor, bel fıtıkları oluşuyor.
Tarımsal üretimde çiftçinin emeği çok büyük. Örneğin üzümle geçimini sağlayan üreticiler çuvala doldurdukları üzümleri ayaklarıyla ezerek ürünü işleyebiliyorlardı. Artık buna gerek kalmayacak. Çünkü Antalya Büyükşehir Belediyesi tarımsal üretimle teknolojiyi buluşturarak çiftçilere üzüm sıkma makinesi desteği sağlıyor. Böylece üreticilerin hem yükü hafifleyecek hem de verimli ürün alabilecekler.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde Muhittin Başkanımızın direktifleri doğrultusunda kırsal kalkınmaya yönelik çalışmalar yapmaktayız. Akseki Taşlıca Köyü'nde Murtiçi Mahallesi'nde üzüm sıkma makinesi getirdik ve bunu şu anda burada deniyoruz ilk defa.
Köyümüz kırsal bir köy ama bütün geçim kaynağı genelde bu üzüm pekmez üzerine. İnan ki yani bütün e, halkımız bundan çok iyi şekilde faydalanacaktır.
Yani makine daha kolaylık olacak şimdi. Şimdi makine geldi, kalan üzümü makineyle sıkacağız.
Bu teknolojiden bundan yararlanacağız. Allah razı olsun.
Bu makinenin sayesinde daha hızlı, daha verimli bir şekilde sıkıyoruz üzümlerimizi, pekmezimizi yapıyoruz yani.
Yani buna düşünen de iyi düşünmüş. Alıverenlerden de Allah razı olsun. Teşekkür ederim başkanıma.
Projeyi düşünüp tasarlayıp bizi düşünen, halkla iç içe olmayı kafasında yoğunlaştırmış ve bunu hayata geçirmiş olan Muhittin Başkan'a, emeği geçene, herkese çok teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.